Renkli bir yaz zensiz olmaz. Rengarenk Zen mücevherleri özel fırsatlarla sizi bekliyor.
Bunu Mukaddes Hanım için yapıyorum arkadaşlar.
Çok iyi lan.
Geliyorlar, geliyorlar.
Şimdi sen mi koyacaksın üstüne?
Hayır koymayacağım. Sen gir.
Gir artık. Ne ben kardeş? İzleyeceğin filmi. <laughs> Horoz en iyi oynayan. Vallahi. Arkadaşımla geldim, sorun olur mu?
Sorun olmaz da arkadaşınız nerede?
Kim sever halasını ben.
Kimi seviyorsun?
Halamı çok seviyorum. 10 numara oldun. 10. Pamuk eller cebe.
Onu yenmen çok zor olur.
Komple benim. Git ağlaya ağlaya günlüğüne yaz şimdi.
O geçmişini geride bıraktı.
Roberto, tell me, what did you do back home?
Ama kötülük onu asla bırakmadı.
Government work. I'm retired.
Adalet şimdi onun için yeniden yazılıyor.
You seem like a man who understands violence.
9 seconds.
Adalet 3 Son bu akşam beIN Movies Premier'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beinconnect.com.tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu filmi dilediğiniz zaman izleyin.
Ben Mavi Sular'daki rehberiniz Doktor Mert Gökalp. Derin Mavi'nin ikinci sezonunda birbirinden güzel, çirkin, tuhaf, becerikli ve hatta korkutucu canlıları tanımaya devam edeceğiz.
Derin Mavi'de sizlerle birlikte ilk defa kemane balığı çekme fırsatım oldu.
Gelin birlikte Türkiye'nin dört bir yanından muhteşem canlıları ve onların büyüleyici hikayelerini öğrenmeye devam edelim.
Derin Mavi yeni sezonuyla 29 Ağustos'tan itibaren her cuma beIN Connect'te.
Ağustos ayında Tarih TV'de. Ölüm saçan bir gizli görev. Pasifiğe gömülen bir gemi. Dehşet verici bir hayatta kalma mücadelesi. Tanıkların anlatımıyla Indianapolis, Miras. Tarihin en büyük meskun mahal muharebelerinden biri. İkinci Dünya Savaşı'nın kırılma anları. Gerçek görüntülerle 3 bölümlük bir belgesel dizisi. Stalingrad.
Bir yönetmen düşünün. Her sahnesi ikonik, her filmi kült. O sinemanın asi dahisi. Tarantino. Edebiyat dünyasına kaynak oluşturacak arşiv niteliğinde bir belgesel. Üretken bir kalem, sıra dışı bir portre. Samim Kocagöz, Mecburi İstikamet. Ağustos ayında Tarih TV'de.
Yazın. Ders yok.
Sence daha ne kadar buradayız?
Sınav yok.
Oo, yok artık.
Sadece eğlence var. Renkli animasyonlar,
Seyir defterim.
Popüler filmler, programlar var.
Bu çok güzel.
Yaz boyunca
Şakir Bey'in güneşini sadece şemsiye engelleyebilir.
Her yaşa göre eğlence beIN Connect'te. beIN Connect'te heyecanlı serüvenler yaşamaya hazır mısınız?
Take a deep breath.
Macera,
Everything is forgotten in time. Empires fall. So do emperors.
Aksiyon, adrenalin dolu filmler beIN Connect'te sizi bekliyor.
We all get what's coming to us at the end.
Film keyfi beIN Connect'te yaşanır.
Arçelik televizyonlarda kaçırılmayacak fırsat. 55 inç TV alışverişlerinize özel 32 inç TV, yarı otomatik espresso makinesi ya da şarjlı dikey süpürgeden biri hediye. Detaylar Arçelik mağazaları ve arçelik.com.tr'de.
Kullanmadığınız takılarınızı D-Diamond'a getirin, en iyi fiyata dilediğiniz D-Diamond'la değiştirin.
D-Diamond, kıymetini bilenlere.